Süper Lig'deki takımların tamamı Ferhat Gündoğdu aleyhinde görüş bildirecek ve muhtemelen bu ortak bir e, artık mektup mu olur, bildirim olur. Ben hani o kadar detayını, o değişebilir.
Tamamı. Zaten
Benim duyduğum tamamı. E, de, diyorum ya, bu şimdi tamamı olduğu için
zaten hayır kalsın diyecek yoktur herhalde zaten.
şey olabiliyor, e, değişebiliyor.
Kulüpler Birliği ortak görüş haline getirilir.
Ama evet, e, çok uzun bir aradan sonra on sekiz kulübün aynı noktada buluştuğu bir eylem olarak Ferhat Gündoğdu'nun karşısına bu durum çıkacak. Nasıl sonuç getirir, ne etki eder orasını bilemem.
Öyle görünüyor.
Orasını yaşayacağız, yorumlayacağız, soracağız, ona göre ilerleyeceğiz ama
Üç yıllık sözleşmesi vardı federasyonla. İşte bir yılın yarısı gibi oluyor artık.
oluyor.
Yarısı gibi diyelim.
Ee, yani Kulüpler Birliği bu hakem konusunu Sayın İbrahim Hacı Osmanoğlu'nun yaklaşımını e, almadı, satın almadı, kabul etmedi, hazmetmiyor. E, kulüpler bu konuda adım atacak, onu ifade edelim. E, toplantı muhtemelen haftaya olur diye düşünüyorum. E, haftaya olursa da e, burada en önemli gündem M H K olacak ve çok yüksek ihtimalle Ferhat Gündoğdu aleyhinde oradan bir karar çıkacak. Eğer fikir değiştiren vesaire olmazsa.